Merhabalar Triton T V'ye hoş geldiniz, ben Ali.
Ben Kenan. Merhaba arkadaşlar.
Kenan, kırkıncı bölümü çekiyoruz Obscurity'de.
Vallahi bravo bize.
Yok, ağacın üzerinden başladık dersen
<laughs> Diyecektim de dedim hani şey yapayım artık böyle bir.
yımrığı yersin, yımrığı.
Böyle bir yani artık.
Vallahi y-, yımrığı yersin Kenan. Kenan, bravo bravo, vallahi güzel gidiyoruz.
Bravo bize dedim bu sefer de. Evet, bravo.
Arkadaşlar da beğeniyorlar, izlemeye devam ediyorlar.
Ha.
Biz de kitabın sonuna kadar bu şeyi çekmeye devam edeceğiz Kenan.
Tabii tabii. Endgame olana kadar devam.
Gerçi aynen bazı bölümler çok, e, bazı görevler çok sıkıntı ama çözeceğiz. Abi ben wireless'lı bir şeyler yapıyordum bir önceki bölüm.
Çözeceğiz ya, ne olacak?
Ona devam ediyorum.
Abi ben de Magnum Torch yapıyordum. Malzemelerin çoğu hazır. Bir, birkaç tane iksirde bir sıkıntım var.
Heh.
Bakalım onu çözüp görevi tamamlayacağım diye umuyorum.
Sen.
Yani bakalım.
Sen.
Bakalım. Yani iksir konularında biraz patlağım ama bakalım.
Ya çektim Kenan, bunlar hep çekildi ya. İksir Ustası bölümünde bunları yayınladım ben ya.
Aynen. Aynen. Bir şey yapacağım. Olmadı bölüm arasında bir kitabı açıp iksir ustasından dersimi çalışıp böyle.
Heh. Ah. Çalış.
Aynen. Oradan bir tamamlayacağım. Bakalım şimdi benim iksir nasıl yapılıyor.
Şimdi Kenan, hala şu zamazingolarda sıkıntımız var. Abi bazı malzemelerin kıtlığı var. Resmen savaş dönemi.
Evet.
Mesela Flux. Mesela bunda
Kimisi de çok fazla.
kimisi de çok fazla aynen. Sandıklara sığmıyor. Kimisi de çok sıkıntı abi.
Aynen. Ya bak bizim mesela ne güzel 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 potionlarımız varmış. Niye bunları istemiyor ki bizden?
Abi olanı, olanı kabul etmiyor işte düdük.
Yani <laughs>
Bazen diyor ki elinde var tamam, malzemeden binlerce var diyor. Yok, yeniden yapacaksın.
abi bu arada Potion of Regeneration'ı buldum. Revert Back'ten çıktı büyük ihtimal bize daha önceden.
E, hadi bakalım üzerine koyarım diyorsun.
Aynen. Bakalım, umarım kabul eder. Hemen bir Q D'ye doğru ben gideyim.
Hadi git bakalım. Şimdi ben ne yapıyordum?
Olursa çok sevineceğim ya.
Bak hep sen konuşuyorsun, ben unutuyorum Kenan.
Ya ben de süreci paylaşmak adına hep <laughs>
Ali ile süreç paylaşmalar.
aynen. Gören de böyle <laughs> şey, Avrupa Birliği müzakereleri sanki.
Ah, o değil de yani girebilecek miyiz biz bu Avrupa Birliği'ne acaba?
Bilmiyorum ki.
Beni bizzat davet ettiler hariç olarak.
<laughs>
Ha. Yani sen gel dediler ama diğerleri gelmesin dediler. Ne diyorsun bu konuda?
Vallahi ben de gelirim. <laughs> Bak böyle.
Vallahi bilmiyorum Kenan. Yani seni şeyden alabilir miyim acaba? Yani bu eş durumundan falan.
Bilmiyorum, bir şeyler olur herhalde. <laughs> Olmuyor mu?
Şimdi dört tane wireless booster istiyor benden. Bir tane de security terminal. Şimdi şu önce bir security terminal neymiş ya? Ondan yapalım.
Abi şimdi ben sana bir şey daha soracağım ya. Ben şimdi Q D'ye geldim. Malzemeleri koydum.
Hı.
Bunu çalıştırmam için bir şey yapmam gerekiyor mu?
Yok abi. Eğer doğruysa tarif üst köşede görünüyor ne çıkacağı.
Hmm, yok abi.
O zaman tarifin eksiğin var hala.
Benim şeyi yemedi galiba.
Hala eksiğin var demek ki Kenan.
Bir ver. Sandıktan bulduğumu mu yemedi acaba, tahtada bir hata mı yaptım? Ben direkt oak wood koydum ama.
Abi kontrol et abi.
Bir bakayım.
Şimdi ne lazımmış? Ya bu ne lazım? Security terminal. on altı K storage istiyor. Ayıp ediyor mu? Bence ediyor.
Gidiyor.
Ediyor. Bunun içinde of Kenan. Canlar sıkılacak gibi bir his var içimde. Neyse. Şimdi bunun için ne lazım? on iki tane bir K'lık lazım. iki, üç. Bakalım kaç tane çıkacak. Hadi oğlum. on bir. Aha, redstone bitti.
Aha.
Abi, abi dolu ya şeyde.
Vardı ama bizim
Tek derdi redstone olsun. Onu çözerim ben. Şurada bir yerde çok redstone vardı. Bir kürek yükleyeyim ya ona.
bir kürek.
Bir kürek ya. Öyle böyle değil. Bir kürek yani.
Şimdi.
Şimdi bundan dört K'lık lazım bana. Şu bir, iki, Allah senin beddeni biliyor. Ne lazımmış? Quartz glass. Hadi bundan yaparız ya. Sıkıntı yok. Şu üç, on altı K'ya çıkmak için ne gerekiyor Kenan? on altı K.
Yalnız bunu yapmak için böyle değişikli değişikli bütün tahtaları götüreceğim yanımda şimdi.
Heh. Abi yok. Normal tahta oluyordu ya. Sen niye o kadar zorlandın ki?
Valla ben de öyle hatırlıyorum. Çünkü Oakwood direkt vardı yani şeyde, o seçenekler değişiyor ama içinde vardı.
Hı hı. O zaman abi odur. Senin yaptığın potion'larla ilgili bir sıkıntı var. Bak iki tarafta farklı potion diye hatırlıyorum ben.
Farklı. İki, biri şeydi. Ne onun adı? Healing. Diğeri de şeydi. İkinci bulduğumdu.
Hı.
Onunla ilgili belki şey sıkıntısı olabilir ama.
Ama olma, yapma bunu ya.
Bir tanesi Revert Back'ten geldi ya.
Hı.
Onu beğenmemiş olabilir.
Bana Ender Dust lazım. Şimdi iki tane veriyor. İki tane Flux, iki tane Ender lazım. Nasıl yapsak? Hadi şunu yaptım. Charged Quartz'ım geldi mi? Hiç yeni elemelerden çıktı mı? Bakayım. Üç tane çıkmış. Çok güzel. Üç tane!
üç. Oakwood. Bunları koyayım.
Abi wireless'tır, emidir, carttırıdır, curtturudur. Ya yap bize tarla yapalım. Ne bileyim böyle tarım yapalım.
<laughs> Değil mi? Şöyle yani.
Gene Nether Quartz'tan bir, iki, üç. Bir de ne lazımdı? Redstone atıyorduk içine. Redstone'dan bir, iki, üç.
O değil de bizim bu bana şeyi yaptıracak herhalde ya, iksiri.
Abi yap. Yap. Yani kaç kaçamayacaksın demek. Şimdi sen, sen ve Charged. Böyle miydi bu ya? Aynen. Hop, altı tane daha aldım. Şimdi bu altı tanenin iki tanesini değirmenden geçirdim. Diyelim ki. Bak resmen duvara tıklıyorum böyle ters. Şeyle, küçük Game Boy gibi Zamazingo'yla beni geçirsin diye.
Abi bizim Glowstone Dust'ımız var değil mi?
Abi var ama çok az. Yani idareli kullan.
Bir tane alacağım abi. Büyük ihtimalle bana geleni onunla birleştirmemi istiyor.
E hadi bakalım.
Şöyle bir gideyim ben bizim neydi o makinamız?
Q D.
Yok şey.
Brewing Stand.
Ee, Brewing aynen.
Bak hepsini bilirim.
O bir örümcek daha çok iyi. Gel bakayım buraya.
Booster. Şimdi bu booster'dan yapmak için hop iki hoppa.
Ama örümcekler nereden spawn oluyor olabilir? Acaba şu kulenin üstünden mi?
Abi duvarın üzerinden atlıyorlar, evet. O aslında şeylerin üzerine bir birer taş döşesek sıkıntı olmayacak ama gelsin ya, ara sıra örümcek gelsin.
Hmm. Heyecan.
Heyecan yaratsın. Şundan istiyorum ya. Booster istemiyorum. Kenan alsın booster'ı.
Booster. Alayım abi.
Ee, bu da tamam.
Lazım mı? Şeyse.
Yok abi. Şu anda lazım değil.
Heh.
Hmm, bu görevi de tamamlamış oldum Kenan.
Güzel abi, eline sağlık.
yüzde yetmiş beş oldu. Aslında Mi ile ilgili ben bu bölümde biraz kurulumlara başlayayım.
Olur abi. O şey için diyorsun değil mi? Ee, malzemeleri tanıtma falan.
Hem o hem otomatik üretme için. Şimdi ben bunu nasıl düşünmüştüm, nasıl düşlemiştim. Bak buradan bir hat çekerim ben buna.
Şimdi. Yalnız bu görevi şu anda halledeceğim diye düşünüyorum.
Zannedemiyorum.
Ben... Aha nereye gitmem şey? Tamamdır. İkinci jenerasyon.
Heh, yedinci nesil.
Aynen. <laughs> Dört çekirdekli işlemcimizle.
dört çekirdek işlemcisi Kenan.
<laughs> Nerede bizim makine? Ha, burada. Şimdi.
Bu dance cable'ları yapmışım, iyi yapmışım. Ben yaparsam bir şeyi kötü yapmam Kenan.
Tabii ki. Yani bunu arkadaşlarımız yaklaşık bir yüz otuz bölümdür gördü diye tahmin ediyorum ben.
Diye düşünüyorsun.
Kaç artık yani? Yani şu an şey konuştum, tahmini konuştum da bir yüz bölümdür görmüşlerdir yani.
Heh. Tahmini konuşsa. Gör, daha fazla Kenan.
Öyle mi?
Tabii.
Olabilir, olabilir.
Hatta bu yüz otuz yedinci videomuz. Önümde benim kağıtlar var, yani belgelerle konuşuyorum.
Belki <laughs>
Boş konuşmuyorum Kenan. Belgelerle konuşuyorum. Ben konuşursam belgelerle konuşuyorum. Bunu da sen dört bölümdür görmüşsündür herhalde.
abi aynen onu gördüm de ben <laughs> şu benim Magnum Torch işi olmadı ya.
He.
Nasıl olmaz ya? Şeyi de ah, Potion of Healing de ikinci kademeymiş ya.
Kenan. İşte.
Yani bir tane Magnum Torch yapacağım.
beş yüz bölümdür
Arkadaşlar aslında bunu yapmak bu kadar uzun bir şey değilmiş. Ya özellikle evet evet ya abi bu şeyden Revert Back'ten çıkan bu ne derler?
diye düşünüyorsun.
Ee, iksirlerle eğer denk gelirse arkadaşlara da yapmak oldukça basit.
Hı.
Ben burada kendi dikkatsizliğimden kaynaklı bir şey yaptım. Problem yaşadım.
Hı.
Ee, hani o artık o da ne yapalım?
Ne yap?
Bilmiyorum ki artık işte hani toparlayacağız. Toparlayacağız. Evet. <laughs>
Buradan artık Kenan'a M E sistemi kullandırmayacağım.
Abi bir glowstone dust'ı alabilirim. Bir tane daha alacağım.
Dene bakalım alabileceğim mi?
Aha bitti mi yoksa?
Şu wireless access point.
Ha bitmemiş.
Onu buraya taksam olmuyor.
Nasıl ya?
Ala-, ala-, alamıyor musun Kenan?
<laughs> Alamadım.
He?
<laughs> Böyle tıklanmıyor gibi işte ama.
He? Alabiliyor musun?
Resmen glowstone dust'ı karneyle dağıtıyorlar ya. Bak.
Çünkü buraya security terminal kurdum Kenan. Alınmıyor mu Kenan?
Bir daha bir deneyeyim. Demin alamadım. Hani aramada gel. Aha vallahi alamıyorum. Alınmıyor. Yani şey çalışıyormuş. Özellik çalışıyormuş.
Hı.
Hani bunu test ettiğimize göre ben şey yapabilirim diye <laughs> düşünüyorum yani. A- şeyi açsak mı acaba? <laughs> Böyle Fortun'un ucunu bir açsak mı ki?
Ne?
Hani
Şimdi bunun için ne gerekiyormuş? Biyometrik kart gerekiyormuş.
nasıl açmak için?
Vallahi iddia o yönde.
Ha, hakikaten mi? Öyle aç kapa yapılmıyor mu yani kafamıza göre?
Heh, şöyle bir koyayım. Şimdi buradan diyeyim ki.
Abi resmen başımıza iş aldık ya. Açılsa bari.
Heh.
Bak. <laughs> Dur abi hemen deniyorum.
Şimdi
Nerede yazayım bir. Şimdi bakıyorum abi. Yok. Olmadı abi. Çalış.
sana yasak Kenan.
Ah. Ne yapsam acaba? Etrafta bir glowstone dust mı? Madene mi insem ki? Resmen. <laughs> Yani şurada lale devrindeyiz. Bakayım bu ne? Sandıklardan da patates çıkıyor hep. Ben anlamadım ki bu işi. Burada. Burada da yok. Hop.
Ne arıyorsun Kenan?
Ben şey arıyorum abi ya. Glowstone dust şeyde var mıdır acaba diye bakıyorum da sandıklarda.
Oğlum Mi sistemden alsana.
Alamıyorum ki abi ben onu. <laughs> Yani.
Hadi gel hadi.
Açıldı mı Fortune?
Şimdi al bakalım.
Bakıyorum.
Aha aldım. Evet.
Bravo.
Bir adet aldım. Şeyimi de Potion of Healing'i de bir ikinci aşamaya getireyim.
Heh. Heh.
Sonra kesinlikle olacak.
Diyorsun.
Vallahi bilmiyorum abi. Hani olmazsa guruluğumu bir gözden geçireceğim ya.
Aa, senin guruluğun zaten gözlerden geçti Kenan.
Ya öyle de.
Kenan'ın guruluğu dediler. Gözlerden geçti dediler. Aa.
Ya ben zaten hani her fırsatta söylüyorum şey olarak. Benim guruluk biraz düşüşe denk geldi diye de.
Düşüşe denk geldi, evet.
<laughs> Hani aynen kolay guruluk.
Kolay guruluk.
Şey stage bir guruluk oldu yani.
Yani, yani. Arkadaşlar eleştirmişler zaten. Demişler ki ne demek yani Kenan guru oldu? Biz olmadık mı?
Arkadaşlar siz benden daha iyisiniz zaten. Yani o konuda bir sıkıntı yok.
Ya bırak.
Ben daha yani yeni bir Minecraft oyuncusuyum ben tabii malum.
Bırak!
Hep bak.
Ya bırak.
<laughs>
Bu ayakları bırak Kenan.
Ya yok yok. Sonra yani böyle işte ortamlarda ben guruyum falan dediğim yok yani arkadaşlar bak hiç.
Demeler. Ya bırak.
Yani <laughs>
Kimse Kenan'a inanmıyor. Ben bunu gördüm.
bak bak. <laughs>
Bunu ben hep kitaplarımda yazdım.
Ee, aha
Ne oldu?
abi yine olmadı.
Ne olmadı?
Aa,
Kenan sen bu işi yapamayacaksın galiba.
hakikaten ya bu.
İlla, illa Ali gerekecek gibi bir his var içimde.
Bak üzüldüm şu anda. N- niye olmadı acaba ya? Ben bu makineyi mi kullanamadım ki? Ne, ne oldu ya?
Kenan beş yüz bölümdür aynı şeyi yapmayı deniyorsun.
Allah Allah. Potion of Healing burada.
He.
O da burada. Bizim şeyler de burada. Kandiller de burada. Acaba kandilinde mi bir ikinci şeyi var? Onun da varsa artık yani. Yani.
Bilemeyeceğim Kenan. Bilemeyeceğim.
Ama arkadaşlar dediğim gibi şey değil yani.
He.
Hani bu kadar zor bir şey değil.
Ah, bunlar hep yalan.
<laughs> Hani yani aslında rahatlıkla olabilecek bir şey ama
He.
bilmiyorum ben böyle bir niye böyle oldu ki? Ya böyle mevsim bahar, hava güzel. Kafamı toparlayamıyorum galiba.
Abi ben de bu moleküler assembler ha.
Doğru.
Şuradaymış. Mevsim bahar kafanı toparlayamıyorsun gibi yalanlar. He?
Gibi yalanlar.
Gibi yalanlar sanki.
Hep böyle bir Magnum Torch gibi.
He. Gibi. Böyle hafiften bir baladırmış gibi seni bu iş. Bu da tamamdır. Şimdi bana ne lazım burada? Paternim var. Bana bir pattern terminal lazım. Ya hep bir şeyin terminali lazım. O lazım, bu lazım. Hiçbir malzeme yok. Abo, yanık. Neyse, bu kadarlık kurulum yeter. Şimdi ben bunları öbür bölüm tamamlarım.
Sen malzemeleri falan tanıttın galiba değil mi abi?
Aynen. Yani o malzemeleri tanıtmadım daha da. Hazırlıklarını yapıyorum. İşte, eee, şeyi kurdum. Crafting unitleri kurdum abi.
Hı hı.
dört K'lık. Hani bu otomatik bizden sleeping bag, sleeping bag falan yapmamızı istiyor bu düdük makarnası.
Hı hı.
Onlar için bize faydalı olacaktır.
Anladım abi.
Neyi anladın Kenan?
E, bu <laughs>
Hayır, neyi anladın? Neyi anladın?
Yani bizim için diye böyle şey olur ya. Abi otomatik şeyleri hızlı hızlı yapacağız yani.
Diye düşünüyorsun.
Sıkıntı yok. O mut- muhtemel şeylerin sayısı da fazladır o istediklerinin.
Neydi?
Sleeping bag'ler falan filan.
Abi iki, iki bin beş yüz tane istiyor.
iki bin beş yüz mü? Ya maşallah. Hakikaten şu oyundaki rakam şeyini ben anlamış değilim yani.
Ah, anlar gidersin Kenan.
Bak Magnum Torch'u bir tane istiyor ama e, yine olmadı ya.
Heh.
Bu niye acaba? <laughs> Allah Allah. Bir...
Evet arkadaşlar, bahis açıyorum buradan. Kenan kaç bölümde bitirecek? Ben üç bölümden, üç bölümden açıyorum.
Bitireceğim bitireceğim. Bitireceğim şimdi bitireceğim ya.
Şimdi bu ikinci bölüm.
Bitecek de.
Değil mi?
Aynen ikinci bölüm ama e, anlamadım. Acaba bir güncelleme aksaklığı falan eksiklik mi var acaba? Ne var orada? <laughs>
Ya şimdi o böyle baladırmış gibi yani böyle e,
Yani şimdi ben anlamadım ki niye böyle yapıyor.
a, Kenan o, o iş biraz farklıymış diye duydum ben.
Öyle mi acaba?
Aa, orada bir sağ varmış gibi sanki.
Orada bir <laughs> şey hesabına döndü bu da. <laughs> Orada bir if var. <laughs>
Aynen. Şimdi bana hala Charged Quartz, hala Flux lazım.
Şöyle.
Çıktı mı acaba yeni tarladan? Bir malzemeden bakıp geleyim. Üçer beşer çıkıyor ama ara sıra. Bakayım. Bir tane çıkmış. Bir taneden iki tane verir. İki tane benim işimi görür mü Kenan?
Bilmem yetiyor mu abi?
Deneyeceğim abi.
Allah Allah ya.
Ne oldu abi?
Abi niye olmadı ona şaşırdım ben.
Yapamadın Kenan. Yani
Abi yapamadım da her şeyi de yaptım halbuki ya. Hani hazır yani malzemeler.
abi bileyim daha beş yüz bölüm devam edecek seninki o.
Yok beş yüz bölüm şey olmaz da.
Hı hı.
Ee, bakacağız. <laughs> Böyle Allah Allah niye?
Kenan beş yüz bölüm veriyorum ben.
beş yüz çok abi ya.
Abi po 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 potionlarında sıkıntı var.
beş yüze biz oyunu bitiririz.
Bence. Bak hiç yardım etmiyorum.
Abi ikisinde şeydi. Hadi ilk başta birdi.
Neydi Kenan? He.
Sonra ikinci seviyeleri yaptık.
He.
Glowstone'la birleştirdik.
He.
Allah Allah bir sıkıntı yok diye tahmin ediyorum.
Şunları bir grinder'dan geçireyim ben. Hiç makineyle uğraşmayayım. Çık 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 çık. Ya bir tane patent terminal yapacağım altı üstü. Bunun için. Şu Charged Quartz'ları şarj etmek için bir alet vardı ya. Ondan alayım bari ben bir tane. Neydi acaba o? Hmm. Bakayım.
Ben acaba Q D'yi mi yanlış kullanıyorum? Böyle bir şey olabilir mi?
Olabilir Kenan.
Bu direkt çalışıyor mu abi malzemeleri tamamladığımda?
Tabii ki üstte görünüyor ve çalışıyor. Ben in- interface'i yaptım herhalde ya.
Yok abi.
Evet, interface'i yaptım. Pattern terminale ihtiyacım var. Ee, tırt. Yo. Pattern terminale mi ihtiyacım var? Neyi yaptım Kenan ben ya? Pattern terminali yapmışım abi. Interface terminale ihtiyacım var.
Geçen bölümde galiba yanlış hatırlamıyorsam bir interface ile ilgili bir şey söylemiştin ama başka bir seviyesi miydi acaba?
Ben Kenan ben söylerim.
Yani tabii, tabii.
Ee, bana kimse engel olamaz.
Ama yok, ben hani hatırlatma babında şey yaptım yani biliyorsun.
Ee, ben bir şeyi unutmam.
Abi ben Allah Allah ya.
<laughs> Bir dakika.
Ha, e, kral.
Kral ben miyim? I am the king.
Bu Allah Allah ya, bak bu alttaki açıklamaları falan kontrol ediyorum mesela.
Hmm.
Ona rağmen bizim Q D'de mi bir bozukluk var acaba?
Aa, ben orada bir sürü altın yaptım ya. Bu arada altın koyup kömür koyduğun zaman Kenan, altın ore koyup üç tane veriyor. O yüzden altınları orada çoğaltıyorum bazen.
Hmm, anladım, karlı.
Karlı tabii ki.
Yani bire üç verince
Biz her zaman severiz.
tabii.
Tam Kenan'ın sevdiği iş. bire beş, bire üç.
Aynen bire üç, bire beş hep.
Aynen. Şimdi interface terminalim de hazır. Autocrafter'ım hazır olacak. Şöyle koyayım. Aynen öyle. Şunu da şunguraya koydum mu çok tatlı, çok kıymetli oldu Kenan. Kenan evet, bu bölümde Magnum Torch'u bitiremedin ama bölümümüzün sonuna geldik Kenan. Gel bakalım buraya.
Ya ben anlamadım ki arkadaşlar, yani bu konuyla ilgili bir tecrübeniz varsa bana yazın bunu ya.
Neredesin?
Yorumlarda bize belirtin bunu.
Arkadaşlar kimse yorumlarda yazmıyor. Kenan bunu kendi bulacak, kendi araştıracak. Gel ben makine kübümde Kenan.
Ya ben onu bulacağım da neden olmadı anlamadım. Sen makine küpüne mi gittin?
Hop geldim yanına. Neredesin?
Ha, ben de küpten dışarı çıktım. Sen makine küpünde misin şu an?
Evet.
Hadi geliyorum.
Gel burada bitirelim. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Geldim.
Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmuyorsunuz. Her türlü öneri, şikayet ve isteklerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.